Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki Sarp'la beraber online modunu oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Sarp'cığım.
Hoş bulduk abi. Bu sefer tam aynı yere gidiyoruz. 162 kilometreydi değil mi abi?
Aynen.
Tamam. Bu sefer aynı yere de bırakacağız. Bakalım park ustalığımız burada geçerli olacak mı abi?
<laughs> Aynen. Yalnız biz geçen aldığımız yer değil mi? Geçenki videoda terbiyesizler.
Aynen.
Ben burayla çalışmayacağım dedim. Gene beni <laughs> buraya verdiler.
Bak kardeşim, No Coleos Arena'da değiliz. Bak gözünü seveyim.
Aman ha, taklaya getirme bizi. Gel Sarp'cığım gel.
<laughs> Geliyorum abi.
Gidelim. Oo, nereye gidiyoruz abi? Bir dakika dur. Ha, soldan çıkacağız ya. Tamam, bir ara yönüm şaştı abi.
Bu sefer tek seferlik iş yapıyoruz. Tırları çarpsak da zerre umurumda olmaz abi.
Tabii tabii, geçen yediğin sopayı unuttun galiba. <laughs>
<laughs> Abi.
Firmadan, firmadaki elemanlar seni haydarlarla bekliyorlardı.
<laughs> Abi karambole aldılar.
Çok pis taklaya geldik. Arkadaşlar 3 sopa ben yedim. 5 sopa <laughs> Sarp yedi.
Aynen abi. Hem de ne sopa ya.
Bayağı bir sıkıntı yaşadık ya.
Ops ops.
Evet. Dijon'a gidiyoruz arkadaşlar. Ben odun gönderiyorum. Daha doğrusu odun taşıyorum. Hop. Abi karşıda eleman var.
Of yavaş gel kardeşim, bak yemin ederim bir gün ineceğim ha. Oyunda inmeyi ben bulacağım. Bak bak nasıl hızlı geliyor. Bak oğlum beni ayar etmeyin ya.
Abi yine bayağı bir trafik var ya Sarp'cığım.
Aynen. Olsun abi, çok zevkli oluyor.
Sen ne oldu abi? Tozumda dumanımda kaldın Sarp.
Abi bilmiyorum, bir bende bir yavaşlık var. Bir benzincide bir durabilir miyiz abi?
Çay ve ihtiyaç molası mı? Hayırdır?
Aynen, bir ihtiyaç molası, ben de dem durup bir oyunun sesini açayım biraz abi.
Tamam abi. İyi, ben de fullleyeyim buradan o zaman.
Full abi, para bok herhalde.
<laughs>
<laughs> Bir dakika abi ben.
Abi firma veriyor. Benim için sıkıntı yok yani.
Değil mi?
Aynen. Abi mazot fiyatı ne kadarmış? 1,44 euro. Hemen hemen bize yakın abi.
Aynen abi. Pahalı ya. Geldim abi, bir su attım geldim.
Okey abicim. Devam ediyor muyuz?
Ne diyoruz abi?
Tamam. Çaylar şirketten. <laughs>
Aynen.
Evet, bu sefer ben Renault Truck kullanıyorum. Renault'un iç modelini ben çok seviyorum ya. Gayet güzel. Yani biraz daha böyle ferah bir yapısı var kokpitin.
Değil mi? Evet evet.
Evet.
Renault.
Senin de satın aldığın tır Renault'ydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet abi, sanırım öyleydi. Ben de Volvo. Aynen.
Abi kilometrede kaç yakıyor? Tavsiye <laughs> eder misin?
Ben de alacağım bir tane.
<laughs> Abi şimdi az yakıyor da şöyle bir sıkıntısı var.
Evet.
Taklaya gelmeye çok müsait de abi sen beni toz ettin. Bak ben niye bu kadar yavaşım ya?
Abi senin yükün ağır o zaman ya.
Evet abi birazcık yavaşla da. Aa evet. Kimyasal bir şey taşıyorum.
Uranyum mu taşıyorsun birader?
Abi olabilir ya valla.
Ne iş?
Biraz ben mi önden gitsem abi?
Abi sana uranyumu vermişler ya, tamam artık yani hayatlarının hatasını yapmışlar. Sen direkt uluslararası terörist modunda abi.
Oo. Aynen abi. Ben şimdi öyle bir patlatırım ki hem de.
Patlatırsın sağa sola. Yavaş gel, yavaş gel. Kırmızı var burada.
Hop kardeşim bak. Hop tak tak <laughs> geldi.
Sen <laughs> sen ne yapıyorsun?
Abi.
Abi o nasıl bir girişti?
Abi son anda var ya. Dur.
Ama var ya hani yılların tırcısısın ya.
Aynen abi.
Çok
Cidden ben uranyum taşıyor olabilirim ha.
uranyumu taşıyorsun <laughs> abi.
Abi çünkü ağır ve kimyasal gibi duruyor.
Abi eğer uranyumu taklaya getirirsen burada ben de taklaya gelirim. Yani işin <laughs> şirket boyutu gider abi.
Aynen. <laughs>
Direkt ulusal bir facia olur.
Aynen. Abi yalnız uranyumu patlatırsam şirket cidden sopalamaz.
A-
Bu sefer farklı yollara baş.
Yok abi, gazetelere adın çıkar. Avrupa'yı taklaya getiren Türk. <laughs> Sen uranyum falan taşımıyorsun abi.
<laughs>
Arkanda kocaman <laughs>
Abi neymiş? Niye gülüyorsun abi? <laughs> Abi gülme.
Abi dur. Şeyi kullanamıyorum ya. <laughs> Abi kocaman dozer taşıyorsun. <laughs> Gözünü seveyim.
<laughs> Ben de uranyum diye tribe girdim ya.
Sana hiç uranyum verirler mi ya?
<laughs> Abi olsun
Sen anca yumurta taşırsın, yumurta.
abi dozeri taklaya getirsem de kötü yani.
Evet abi.
Abi sen çok hızlısın ya.
<laughs> Dozer de seni taklaya getirir. <laughs> Abi gülüyorum, oynayamıyorum. Dur. Gel bakayım abi gel.
Biliyorum abi.
Yumurtacı seni. <laughs>
<laughs> Abi ben öne geçeyim ya.
Gel abi gel, tamam. Gel, yavaşladım yalnız, yavaş gel bak. Sağ şeritteyim ben. Neyse ben şöyle biraz içeri doğru gireyim de senin ne yapacağın belli olmaz. Hop. Abi o nasıl bir dönüş ya? Ferrari ile dönüş alıyorsun yemin ediyorum.
107 kilometre hızla gidiyorum. Allah'ım. Taklaya geleceğim.
Bir de diyor ki abi bana diyor uranyum ver. <laughs>
Abi!
Ne oldu? Taklaya mı geldin? Of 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 of.
Abi sen ne yaptın ya?
Abi.
Sana uranyum verseler abi. <laughs> Yemin ediyorum Avrupa'yı taklaya getirirsin. Dön sola. Dön sola, geri gelme fazla.
Abi. Of, viraja 105'te girdiğim için böyle oldu abi.
Abi sen niye bu kadar hızlı gidiyorsun?
Abi ne bileyim yavaşım diye ayar oldum ya demin. <laughs> Bir hız yapayım dedim de abi ya bu virajda da 105'te gidilmez ki.
Kendini...
Hasarı söylemeyin bile.
Abi hasarı söyleme. Sen zaten benim ilk videolarım gibi her bölümde bir kaza yapıyorsun artık. Alıştık yani.
Ya abi aslında biraz kamikaze gibi oldu ya. Yani şimdi 105'li viraja girilmez ki abi ama çok gaza geldim ya.
Hasar kaç abi, ondan haber ver.
38 abi.
İyi abi. 3 <laughs> sopa çekerler sana gibi geliyor.
Hayır abi 3 öğün dayak var.
<laughs> Aynen. Haydarlarla bizi bekliyorlar abi. Altımıza kırmızı halı serecekler yemin ediyorum. Bak bak sağa sola nasıl oynuyorsun ya. Hop. Uranyumcu seni. Bir de bana diyor ki abi uranyum veriyorlar. Oğlum sana yumurta vermezler lan, yumurta.
Aynen ben yumurtaları bile kırarım ya.
<laughs> Yumurta değil, yumurta.
<laughs>
<laughs>
Zigzag çizerek 90'la gidiyorum ya.
Abi bak karşından bir tane eleman çıkar. Ondan sonra kafa kafaya girersiniz bir önceki bölümde olduğu gibi.
Abi ama zigzag da.
Bak bak geliyor abi, geliyor.
Abo! Kardeşim bizim şeritten geliyorsun öküz.
Of. <laughs>
Lan oğlum. Ya arabadan inmeyi.
Abi adam kendi şeridinden geliyor. Sen o adam. Ben seni geçeyim abi, ben seni geçeyim.
Abi.
Sen milleti taklaya getireceksin.
Abi benim videoda göreceğin adam ilk bizim şeritteydi.
Adam
Ben o yüzden onun şeridine geçtim.
abi adam kendi şeridindeydi, gözünü seveyim ya.
Hayır abi sonra geçti. Bak ilk gelirken bizim şeritteydi. Ben onun şeridine geçtim kaza olmasın diye. Sonra adam kendi şeridine geçti beni geçtikten sonra.
İyi abi videoda bakarım. Sonra cezanı keserim ama bak.
Bak abi.
<laughs>
<laughs> Abi cidden öyleydi. Yani bak biliyorsun normalde ben birazcık troll bir tır şoförüyümdür. Önüne kırardım da kırmadım abi.
Belli. Yani söylemesen de biz anlarız yani. <laughs>
Yani adamın önüne kırmadım abi biliyorsun beni.
Abi yaklaştık mı? Evet. O lan navigasyona bakayım derken ben de geliyordum taklaya.
Hı. Yaklaştık mı abi?
Yaklaştık abi. Kaç kilometre? 30 kilometremiz kaldı. Ya ben şu videolarda en çok neye üzülüyorum biliyor musun Sarp?
Niye abi?
Şöyle bir Orhan Baba dinleyemiyoruz ya abi, ona üzülüyorum.
Evet abi onu canlı yayında yapacağız.
Evet. Hop. Of.
<laughs> Abi.
<laughs>
Abi.
Ya abi sen bu trollükle bir de uranyumdan <laughs> bahsediyorsun bana.
Abi. <laughs>
Gözünü seveyim, o nasıl bir dalıştı ya?
Bana uranyum verseler direkt çarptığımızda havaya uçardık.
Allah'tan Allah'tan oyunda patlama çatlama yok yani ha.
Parçalarımızı toplarlardı. Bana motor arızası diyor abi. Beni ittirsene.
<laughs>
<laughs> İttir abi ittir. Sen neredesin abi?
Yok abi. Abi ben gidiyorum ben huzurlu bir şekilde yolculuk yapıyorum <laughs> yani sen olmazsan.
Abi hasar almadın değil mi?
Yok abi, ben gayet güzelim.
Ben de almadım. İyi yani demek ki ufak bir kazaydı.
Ama sen çok kötü taklaya geldin, videoda izlersin.
Ben takla attım da işte %3 arttı. 38'de 41 oldu yani. Alt tarafı 3 sopa değildi. 4 sopa yiyeceğiz abi.
Abi sen 5. sopayı da ben sana çekeceğim, merak etme. <laughs> Adamlarla bir olacağım.
<laughs> Abi.
Direkt seni satışa getireceğim Sarp. Geliyor musun abi? Dur ben bayağı bir arayı açtım ya.
Abi ben tırcılıkta bir şey açtım. Yeni bir çığır açtım.
A
Yani hep borcum oluyor. Araç satıyorum. Hem de illegal satıyorum abi.
illegal.
İllegal satıyoruz.
Sen şimdi o dozeri parçalatıp okutursun abi bir yerde.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Senden beklenir abi. Gel bakayım gel ya. Bayağı bir aramız açıldı mı bizim?
Evet abi.
Gel yalnız sağdan gelme. Geç beni.
Motor arızası diyor zaten.
Geç abi geç.
Zoraki geldim bak.
Motoru bozmuşsun sen. <laughs> Evet devam et abicim.
Motoru bozduk abi ya.
Geç de bir endamını görelim.
Gör abi gör. Ben park etsem de bir şey.
Evet.
Aha
Sende kaç kilometre?
bir.
Aynen abi. Aynı yere bırakacağız. Bakalım bu.
Zaten bir yer var ya Dijon'da.
Evet bir yer mi var abi? Evet bir yer. Yo, Euro Goodies de var ya.
Ha evet. Olsun aynı yer.
Hop. Sen gene taklaya gelmişsin. Geçsene abi.
Abi no Collion ne ya? Oo karşıdan iki tane nonoş tırcı geliyor. İkisi de pembe.
Ciddi misin? Abi bakıyorum abi.
<laughs> Abi nonoş tırcı mı olur?
<laughs>
Gözünü seveyim bak. İkisi de pembe ya.
Eyvah eyvah.
Oo abi yan yana park ediyoruz. Ulan
Abi bunlar bir de arka arkaya park etmişler. Ne iş?
abi tam tam hayal ettiğim gibiydi.
<laughs> Nonoştur.
Arka yan yana park ediyoruz abi.
Abi sen çok fazla uranyum muranyum. Sen bu gece iyi değilsin Sarp'cığım.
Aynen abi ya.
<laughs> Aynı yere mi park ediyoruz şimdi?
Sen nereye abi?
İnşallah park edebileceğim. Hemen şu. Sen bir park et bakalım görelim seni.
Endamın yeter. <laughs> Abi şimdi öyle bir park edeceğim ki bak. İzle şimdi.
İzliyorum abi. Cipsimi kolumu aldım. Seni izliyorum şu an.
Hadi bakayım. Hadi tek seferde park et. Sana benden bir çay. Şakir.
Tek seferde park edemem de abi. Bir dakika şu düzgün bir dümdüz olmam lazım. Yoksa taklaya geliyorum biliyorsun beni.
Evet, yola fazla çıkman nonoş tırcılar çarpmasın. Harbiden lan, ama adamların tırları şekilli ya.
Abi taklaya geleceğim.
Yok abi sen ne yapıyorsun ki? Sen çok kötü girdin ya. Neyse abi sen bu işi bacaramayacaksın. Ben olaya aynı yere.
Sen ne tarafa park ediyorsun abi? Ha direkt yanıma işte değil mi?
Yok yanına değil. Seni park ettiğin yere galiba. Bir dakika abi, bir dakika.
Geçme içimden geçerim içinden.
Bir dakika bana müsaade et. Ustalara saygı. <laughs> Bana müsaade et Sarp'cığım. Rica ediyorum.
Geç abi geç. Hadi bakalım.
Sen çık abi, çık oradan. Bir şey göremiyorum ben. Gözünü seveyim. Çık şu yola bir. Teşekkür ediyorum. Öyle laga laga yapıyorsun burada. Bak usta geldi abi. Hemen park etsin. Kornaya basma. Kornaya basma. Abi şuradan bir çıksana, gözünü seveyim ya. Şurayı bir boşalt ya. Sarp'cığım. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Bak ineceğim bak.
<laughs> Abi.
Az kaldı.
<laughs> Oyunda inmeyi bulacağım.
<laughs> Az kaldı bak sen.
Bak pembişler geldi ya. Bir de Pedro Medro İspanyol nonoşlar herhalde.
<laughs> Pedro.
<laughs> Pedro Baba bir de onu.
Pedro olayı. Abi. Pedro olayı sakat. Bir dakika.
Abi sen park edemeyeceğim. Bırak bana ya.
Bir dakika dur ya abi. Bir dakika dur.
Lan kardeşim bak no kolyosa bana geç işte. Pembe pembe gelmişsiniz bak biz delikanlı adamız çizeriz ha.
Hop.
Abi çok kırdım be.
Yok yok güzel gidiyorum dur.
Ya kornaya basmayın ulan.
Yok lan neyi güzel gidiyorum. Taklaya geldim.
Ben park edeyim mi abi?
Yok abi bir dakika dur. Olaya gireceğim şimdi. Bak bak yol veriyor.
Senin arkandaki çok küçük abi.
Pedro yol veriyor bak. Taklacı Pedro seni.
Senin hemen park etmen lazım. Arkandaki küçük abi.
Arkadaki küçük de arası büyük. O ne olacak?
<laughs> Bu videoda kesip biçebiliriz abi biraz.
Abi yok. Şimdi bir dakika gireceğim.
Ya Pedro bak yemin ederim nonoş monoş dinlemem ha.
<laughs>
Adam Volvo almış pembeye boyatmış ya.
Gelin abi gelin. Pedro. Gelin abi.
Gel içimize gir, çok meraklısın ya. Aha motor arızası diyor.
Abi ne biçim konuşuyorsunuz ya öyle içimize gir falan.
Aha bak delikanlı geliyor karşıdan. Twist 3D Embas. Oo adam uranyum taşıyor abi kaç.
Abi uranyum taşıyordu adam. Senin gibi belki troll değildir yani. Dur bakayım.
Aa arkasındaki de uranyum taşıyor. Aa adamın poposuna kadar geldi. Hem de postpet taşıyor.
Evet abi tamam ayarı çektim dur.
Oo burası trafik oldu ya.
<laughs> Oğlum bu ne iş lan? Abi herkes kornaya basıyor.
Abi şu an tam park edebilirim. İzin ver.
Bir dakika abi. Ben de park edeceğim. Dur bakayım. Ya abi çok oynuyor be.
Şu adamlar içimden geçiyor ya.
Ulan şu park etmesini bir türlü öğrenemedik ha.
<laughs> Abi biz çünkü hazıra konmuşuz ya.
Vallahi ya. Ne oldu? Ne oldu bir dakika. Bir ben offline oldum abi.
Gelirsin abi şimdi. Fark ettim zaten.
Sen park ettin mi?
Evet sayende park edeceğim şimdi.
Abi ben offline oldum. Of çaktık mı? Yok. Lan offline olduk ya.
Gelmesi lazım abi. Ben de olmuştum ya geçen.
Vallahi pek gelecek gibi durmuyor. Nonoşlar da ortadan kayboldu. <laughs>
Aynen ha. Nonoşlar da kayboldu.
Evet ben neyse abi offline modda park edeyim, sıkıntı yok.
Abi bir dakika şimdi. Ben şu an çok güzel geliyorum. Benim videoyu izleyen arkadaşlar çok pro bir park ediş görecekler.
Tabii canım. Geçen seferki videomda direkt <laughs> ileriden U dönüşü yapıp gelseymişsin. Ben de sonradan fark ettim ha.
<laughs> Aynen ya. Çok
Geri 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 zırto gibi uğraşmışız abi.
aynen ya.
Neyse abi ben bir dakika dur şöyle yapayım. Hop taklaya geldik.
Taklaya mı geldin abi?
Aynen ya dur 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 tamam bu sefer olayı çözeceğim galiba.
Motor kapanıyor ya. Ayar oldum iyi mi?
Ha geldi. Ulan tam zamanda geldiniz ha.
Yani pro olmak bunu gerektirir. Bıraktım ya.
Yani abi nasıl diyeyim? Beceri. Yani çok fazla pro olmak bunu gerektiriyor abi.
Tabii tabii. Biliyorum canım.
O parama bak. 59.999 euro. Ulan bir euro verin sevabına yerde falan arayayım ya.
Abi ne tarafa çevirsem girmiyor. Yani video yolculuk 20 dakika, park 40 dakika abi.
<laughs> Abi yani benim park etmem 5 dakika sürdü de abi şimdi yani.
Olaya bak. Tabii tabii biliyorum canım. Olmaz mı?
Yani şimdi seni bilemeyeceğim abi. Şimdi biliyorsun ki bu işler değişir yani.
Dur ya şu dışarıdan bir bakayım ben.
Ben dışarıdan park ediyorum zaten. Güzel oluyor.
Biz aynadan cebelleşiyoruz abi.
Ya dışarıdan bak ne yap biliyor musun? Dümdüz karşına al abi şeyi. Sonra geri geri 3'te falan gel yani.
Biliyorum biliyorum, dur bakayım.
Çok yavaş yavaş hiç kıpırdamıyor arkası. Ben garajımda çay içiyorum. Bir ara uğrarsın abi.
Aynen uğrayacağım ben sana elimde Haydar'la. <laughs> Bekle sen beni.
<laughs> Elimde Haydar'la. <laughs> Tamam abi.
Bekle sen beni abi bekle.
Abi 5 tane garaj yeri var yani. Buyur gel.
Dur tamam aynen şöyle bir dümdüz bir gideyim abi. Ya şu ortadaki şey çok dönüyor abi ya. Dur bak.
Abi daha 19 dakika olmuş hadi. Güveniyorum sana.
Daha 19 dakika olmuş.
Evet bir 2-3 dakika da park edersen 22-25 dakikalık video idealdir abi. Şu an göremiyorum da seni, o kötü oldu. Ben garajım o kadar geniş ki biraz tur atıyorum.
Evet abi güzel bir giriş yapıyorum bir saniye.
Yap abi yap.
Evet devam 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 çok güzel.
Çok güzel abi, hadi görmüyorum ama gaza getiriyorum.
Getir abi gaza getir.
Ben de çay içerken
Evet o abicim yani böyle işte bak. Eski kulağı kesikler böyle oluyor Sarp'cığım sen bilmezsin.
fark ettin mi abi?
Park edeceğiz tabii abi.
Abi biz de eski kulağı kesiklerdeniz biliyorsun.
Ulan ne iş?
Ne oldu abi?
Dur ya dur tam ucu ucuna geldi. Evet abi bu sefer park edeceğim dur. Gaz ver gaz ver.
Akıyor.
Akıyor. E abicim daha ne istiyorsun gözünü seveyim ya. Ha tamam bu kadar abicim.
Oldu mu?
Ya abi olmayacak diye bir şey var mı? Yani ben kullanıyorum ya. <laughs> Ulan rezil gibi park ettik be. Bayağı uğraştık.
Abi ben de gel garajıma da orada veda edelim.
Evet abi bir saniye.
Çünkü benimki büyük ya abi, gel sen.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen benim?
<laughs> Abi,
<laughs>
abi gözünü seveyim. <laughs>
Abi o nasıl bir sözdü ya?
O kim lan kim? Ha sen buradasın işte.
E tamam geldim abi, şimdi geldim.
Aa, sen benim garajımda. Abi bir dakika.
Evet bu arada arkadaşlar ben MAN aldım. Yani daha önce Majestic kullanıyorduk. Parayı verdik abi. Parayı bastırdık, MAN aldık. Bakalım oynadıkça iyice para kazanacağız değil mi Sarp'cığım?
Aynen abi. Benim zaten 59.099 euro var. Bir bana bir euro ver de abi. Nereye çıkıyorsun abi?
Abi şöyle döneceğim ya. Yeni arabayı da çizeceğiz.
Dön abi. Şey istersen benzin al. Yani benzin istasyonuyla anlaştım.
Evet.
Getirdik buraya bir benzin. Gel garajdan veda edelim abi dur. Ben de döneyim.
Garajdayım abi ben zaten.
Yok şey içinden. Gel abi. Gel abi.
Abicim garajdayız. <laughs> Lan ne adamsın ya. Dur bakayım.
Hayır, hayır abi içine gir yani.
Oğlum sen gece bak bayağı geç oldu. <laughs> Senin sözler. Bak senin yüzünden yeni tırımı çarptım ya.
<laughs> Abi.
Terbiyesiz.
Gel abi gel yanıma.
Ya nereye gidiyorsun oğlum sen garajın arkasına falan? Hop. Oğlum yeni tır gitti lan. Neyse ki hasar puanı vermedi. Neredesin ki abicim sen?
Sağındayım abi.
Sen nereye çıktın ya?
Hiçbir yer abi.
Şeyin dışında gözüküyorsun.
Abi sen
Neyse abi ben senin peşine gelemem. Ben daha sıfır almışım tırı.
Tamam <laughs> abi.
Evet bu arka çamurlukta şey yapalım abi. Buralar bayağı bir çamur olmuş. Temiz de tutmuyorsun garajı. Leş gibi.
Abi bak gözünü seveyim ne yapayım yani.
<laughs> Evet arkadaşlar, dilerseniz bu bölümü burada noktalayalım.
<laughs>
Sarp'la beraber bayağı bir para kazanacağız değil mi Sarp? Yani sürekli çünkü kariyer modu tarzında oynayacağız.
Aynen abi.
Yani online'da oynasak. Bu şekilde iyice zengin <laughs> tırcılar olmaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet. Aynen. Tabii canlı yayınlarda parayı sıfırlamazsak abi.
Evet inşallah bakalım abi. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.